Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. YouTube Vanced uygulamamızın adı. Bu uygulamayla neler yapabiliyoruz? Bu uygulamayla YouTube videolarını reklamsız izleyebiliyoruz. YouTube videolarını arka planda küçük pencereyle izleyebiliyoruz. Ve YouTube'da müzik açtığımız zaman herhangi bir video ekranda kalmadan arka planda müziklerimizi dinleyebiliyoruz. Haydi şimdi nasıl indireceğimizi görelim. Arkadaşlar öncelikle Google'a girip buraya Vanced yazıyoruz. Vanced tıkladığımızda Vanced App diye kendi sitesi çıkıyor. Bu siteye girdiğimizde Vanced Manager'a tıklayarak uygulamayı indiriyoruz. Ben daha önce indirmiştim. Direkt giriyorum. İndirilen uygulamada önce MicroG'yi hemen bir kaldırıp size tekrar göstereyim. Öncelikle MicroG'yi indiriyoruz. Ben daha önce indirdiğim için yükle çıkıyor. Siz indirip yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra YouTube Vanced'ı indirip yüklüyoruz. Bekleyelim. Evet. Yeniliyoruz sayfamızı gözükmesi için. Şimdi YouTube Vanced'ı kaldırıp tekrar sizler için göstereyim. YouTube Vanced'ı da yine burada indir yazar. Ee, hem siyah, yani hem koyu tema hem de açık tema olarak yazar burada İngilizce şekilde. Oradan indiriyoruz, tekrar yüklüyoruz. Yani farklı çıkabilir size daha önce indirmediğiniz için. Evet, uygulamamız yüklendi, açıldı. Uygulamamız şu anda hazır. Buraya tıklayarak oturumumuzu buradan açabiliriz. Ayarlara tıklayarak da buradan genel ayarlarımızı yapabiliriz. Temamızı değiştirebiliriz. Açık tema yapabiliriz. Cihaz temasını kullan diyebiliriz. Arka plandan da burada arka plan seçeneklerini kullanabiliriz. Şimdi nasıl kullanıldığına bir bakalım. Kanalıma giriyorum. Buradan bir tane video açtım. Şu anda siz e, oynayan videonun sesini duyamayabilirsiniz. Bu şekilde oyna, oynarken kesinlikle reklam çıkmıyor. Videoyu bu şekilde arka plana alabilirsiniz. Küçük ekran olarak kullanabilirsiniz. Ya da şuradaki şu, şu kısımdaki müzik kulaklık işaretini tıklayarak dinlediğiniz müziğin arka planda çalmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şurada sürekli göz önünde duran uygulama bildirimi var. Bu uygulama bildirimini buna tıklayarak Bildirimleri göstermeyi kapatabiliriz. Bu uygulama bildiriminde bir işimiz yok. Bunu böyle halledebiliriz. Bir de size şu özelliği göstermek istiyorum. Ee, WhatsApp'tan gelen bildirimlerdeki e, linkleri tıklayarak açtığınızda normal telefon kendi YouTube uygulamasını açar. Bunu da ayarlara giriyoruz. Telefonun ayarlarına. Buradan uygulamalara giriyoruz. Uygulamaları yönet. üç noktaya tıklayarak varsayılan uygulamalar diyoruz. Burada bağlantı açmaya tıklıyoruz. Bağlantı açmaya tıkladıktan sonra buradan YouTube Vanced'ı buluyoruz. Vanced Manager bu değil. YouTube Vanced. YouTube Vanced'a girdikten sonra aç diyoruz YouTube Vanced için. YouTube'a giriyoruz da açma diyoruz. Bunu açma dedik. Buna aç dedik. Bundan sonra bütün uygulamalarımız YouTube Vanced ile açılacak. Bunu da bu şekilde halletmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı bir içerik üretmişimdir. Bugün sizlere YouTube Vanced'ı anlattım. Dilerseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Bundan sonra paylaşacağım içeriklerde bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.